5 dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak. Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz. Ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak.
Neler kullanacağız kebap için? Öncelikle 1 kilogram tavuk göğsü kullanacağız. 1 çay bardağı zeytinyağımız var. 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 adet domates, 2 adet biber, 2 su bardağı yoğurt, 1 tutam maydanoz, 4 dilim bayat ekmek, 1 tatlı kaşığı pul biber ve yine tuzla beraber güzel bir şekilde yoğurtlu piliç kebabımız hazırlanacak.
Evet, şimdi sevgili izleyenlerimiz hemen şu anda Ayşegül Hanım malzemelerimizi bizlere saydı. Malzemelerimizi saydıktan sonra ben de kısaca bir daha anlatalım. Ondan sonra sizlerle beraber hemen piliç kebabımızı hazırlayalım. Yoğurtlu piliç kebabımız yine dediğimiz gibi farklı olacak. İnşallah sizlerin de beğendiği ve bayat ekmekleri değerlendirdiğiniz gibi güzel bir kebabınız olmuş olacak sevgili izleyenlerimiz. Şimdi bir adet bayat ekmek kullanıyoruz. Evdeki ekmekleri değerlendiriyoruz. Ondan sonra çok fazla tavuk kullanmaya gerek yok. İsterseniz ufak bir ailesek, 4 kişi bir ailesek bize yarım kilo kadar tavuk yeterli olacak. Biz de sevgili izleyicilerim biraz geniş bir aile olduğumuz için zaten kameraman kardeşlerimiz de ufak minik minik kardeşlerimiz var. Onun için 1 kilo kadar tavuk kullandık ve 2 su bardağı kadar yoğurdumuz var. İsterseniz tereyağı demiştik ve isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Bir adet soğan kullanacağız. Ondan sonra sevgili izleyicilerim domatesimiz olacak ve biberimiz var ve baharatlarımızı da kullanacağız. Ondan sonra maydanozumuz olacak. Bunlar kebabımıza kullanacağımız malzemeler. Hatta biz biraz daha güzel olsun diye bir tatlı fazla değil bir tatlı kaşığı kadar salçamıza daha güzel bir sos yapıp onu da en son üzerine ilave etmiş olacağız. Şimdi sevgili izleyicilerimiz biliyorsunuz artık yaz ayı geldi. Kimimiz köylere kaçtı, kimimiz farklı farklı yerlere gittik. Ayşegül Hanım dedi, ben demedim, ben bir şey söylemedim. <laughs> Bunu Ayşegül Hanım kendisi dedi ama siz...
Ama biz de gittik. Bakın ne kadar güzel bir yere geldik biz de. Her tarafımız yeşillik, sular harika bir şekilde.
Evet tabii ki. Şimdi siz nerede olursanız olun sevgili izleyicilerim, hangi ortamda olursanız olun. Şimdi robotumuzu biliyorsunuz hem kokusuz, dumansız, işsiz, sağlıklı pişirimler sağlıyor. Şu anda robotumuzu gördüğünüz gibi sevgili izleyenlerimiz hemen altını açtık. Bir yandan ızgaralarımızı hazırlıyoruz. Ve şu anda gördüğünüz gibi isterseniz hemen suyun kenarında da değil mi?
Ay, şu manzarada hazırlamak ne kadar güzel değil mi?
Çok güzel olur.
Evet.
Hemen sevgili izleyicilerimiz bir tarafında bütün ızgaralarımızı hazırlıyoruz. Diğer tarafında ters çevirdiğimizde de bir tencere görevini görüyor. Şimdi biraz sonra siz göreceksiniz nasıl bir tencere görevini görüyor. Burada isterseniz pilavlarınızı, isterseniz kavurmalarınızı, isterseniz çorbalarınızı ve Ayşegül'ün çok sevdiği sevgili izleyicilerim mumbar dolmasını dahi burada yapabilirsiniz.
Ya her şeyi, her şeyi.
Ondan sonra sevgili izleyicilerimiz neler istersek hepsini kolay bir şekilde, pratik bir şekilde hazırlıyoruz.
Ve sadece bununla da yetinmiyoruz. İsterseniz hamur hazırlayın, isterseniz ekmek pişirin. Bunları da sacıyla beraber yapıyorsunuz. Bir de aynı enerjiyle, ekstra bir enerji, sağda solda enerji aramanıza gerek yok. Odun kömürle uğraşmanıza gerek yok. Aynı enerjiyle çayımızı da hazırlayıp içebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz.
Kesinlikle öyle.
Gördüğünüz gibi bütün güzellikleri hepsini aynı robotumuzda hazırlanmış ve sizler de alın güle güle kullanın diyoruz sevgili izleyenlerimiz. Şimdi hemen robotumuzun altını açtık. Robotumuzun altını açtıktan sonra Ayşegül Hanım çok hafif biraz zeytinyağımızı içine ilave edecek.
Koyalım hemen.
Ve zeytinyağımızı içine ilave ettikten sonra ben de tavuklarımızı hazırlamış olacağım.
Hemen, hemen.
Şimdi sevgili izleyenlerimiz hemen kebabımızda gördüğünüz gibi 1 kilo demiştik veyahut da yarım kilo kadar tavuk kullanabilirsiniz. Hemen tavuğumuzu, derisiz tavuk kullanacağız biz. Hemen 1 kilo kadar tavuğumuzu alalım. İlk öncesinde hemen filetolarından ayırıyoruz. Diğer parçada aynı şekilde ufak bir lades kemiği oluyor tavuklarımızda. Onu da hemen alalım tekrardan. Ufaktan sevgili izleyicilerimiz lades kemiğimizi aldık. Diğer tavuğumuzda da aynı şekilde, parçada da aynı şekilde ufak lades kemiğimizi hemen alıyoruz. Kenara aldık ve diğer parçasını da hemen aynı şekilde kenara aldık. Şimdi bu kebabımızda sevgili izleyenlerimiz önemli olan tek bir nokta nedir? Tavuğumuz biraz ince olacak ve bu ince yaptığımız tavukla ızgara şeklinde de yapabilirsiniz. Bunu sonra da dilimleyebilirsiniz. Ama isterseniz dilimleyip de bu şekilde kullanabilirsiniz. Biz de hemen tavuğumuzu alıyoruz ve ince ince açıyoruz. Hemen.
Olimpist. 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 Olimpist.
İşte tavuk etini anlatırken çok protein var dedik. Beyaz kırmızı ette demir var. Protein biliyorsunuz özellikle saçın oluşması için %97 protein yani kreatin gerekiyor. Ve bu da protein de fazla olduğu için tavukta yemeyen kel olur artık, kendi düşünsün.
Şimdi bayanlar çok fazla mı tüketiyor? Kel olmadığı gece çok mu aşırı bir şekilde tüketiyor diyorsun.
Evet ama hakikaten tüketiyorlar. <laughs> Evet.
Güzel bir şey sevgili izleyicilerim. Bir şey daha öğrenmiş olduk. Ayşegül Hanım'ın sayesinde bir şey daha öğrendik ama biz ne yapalım? Tekrar <laughs> kel olmayalım.
Kel olmayalım. <laughs>
Biz de bundan sonra bol bol yiyelim. Şimdi hemen robotumuza sevgili izleyenlerimiz yağımızı ilave etmiştik. Hızlı bir şekilde dediğimiz gibi pişirim yapıyor. Tekrardan tavuklarımızı robotumuza ilave ediyoruz.
Hop. Evet. Hemen tavuklarımızı robotumuza dizdik. Sevgili izleyenlerimiz, tavuklarımız dizildikten sonra hemen gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede toparlanmaya başladı ve pişmeye başladı. Üzerine hafif minik tuz biberimizi serpiştirdik. Ondan sonra Ayşegül'ün çok sevdiği, rüyasından gördüğü sevgili izleyenlerimiz, rüyasında sürekli çayına kattığı pul biberimizi de tekrardan bolca ilave ediyoruz. Evet.
Hey maşallah.
Evet. Çok hafif biraz da sevgili izleyenlerimiz kekik ve güzellik katan, farklı bir lezzet katan kekiğimizi de minik bir kekiğimizi de ufak biraz üzerine ilave ettikten sonra tavuklarımız pişirilmeye devam ediyor. Çok çabuk pişiriyor demiştik sevgili izleyenlerimiz. Burada da görebilirsiniz. Hemen tavuklarımızı koyar koymaz ne kadar hızlı bir şekilde pişirdiğinde görüyorsunuz. Hemen robotumuz da pişmeye devam etsin. Tavuklarımız pişmeye devam ederken bizler de şimdi ne yapalım? Hem ekmeğimizi hazırlayalım sevgili izleyicilerimiz, hem de soğanlarımızı doğramış olacağız. Ekmeğimiz dedik sevgili izleyenlerimiz, bayat ekmek. Bayat ekmeğimizi aldık sevgili izleyicilerimiz. Şimdi bayat ekmeğimizi hemen dilimlere ayıracağız.
Bayat ekmeğe talim ediyoruz yani.
Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz hemen Bismillah dedik.
Taze olsa olmaz mı usta? <laughs>
<laughs> Ekmek arasında tavuk mu koyacaksın Ayşegül Hanım?
Ay evet ama böyle bayat da çok güzel olur.
Tamam.
Isıtıldıktan sonra hele.
Hemen sevgili izleyenlerimiz ekmeğimizi aldık. Gördüğünüz gibi dilimlere ayırıyoruz. Bu kardeşlerimize yeter mi Ayşegül Hanım?
Yeter mi?
İstersen hepsini kullanalım.
Kullanalım usta.
Tamam. İstersen bu da kalsın, size bir ekmek arası yapayım.
Oo, çok fazla ekmek yemiyorum ama kalabilir usta.
<laughs>
<laughs>
Tamam, o zaman bu da kalsın sevgili izleyenlerimiz. Ayşegül Hanım'a ekmek arası hazırlayacağız. Hemen ekmeklerimizi hazırladık. Şu anda ekmeklerimiz hazır sevgili izleyenlerimiz. Ekmeklerimizi doğradıktan sonra tekrardan kendi tabağına koyalım ekmeğimizi. Evet. Ekmekler hazır. Şimdi hazırlamış olduğumuz ekmeklerimizi ne yapacağız sevgili izleyenlerimiz? Robotumuzun yanına götürelim. Tavuklarımız hazırlandıktan sonra ekmeklerimizi aynı suyla hemen aynı yağla güzelce bir şekilde kızartacağız. Ekmeklerimizi de Ayşegül Hanım'ın yanına verdik ve tekrardan devam ediyoruz. Soğanımızı da aldık. Soğanımızı hemen ortadan ikiye ayırıyoruz. Ondan sonra hemen dilimliyoruz. Ve dilimlendikten sonra tekrardan ince ince bir kıyım yapıyoruz. Görüyorsunuz çok ince bir şekilde soğanımız hazırlandı. Evet. Tekrardan diğer kısmını da aynı şekilde. Evet.
Hemen soğanımızı minik minik doğradık. Şu anda soğanlarımız hazır sevgili izleyenlerimiz. Soğanlarımız bekleye dursun. Biz de bakalım tavuklarımız ne aşamada.
Tavuklar.
Evet, elinize sağlık Ayşegül Hanım.
Güzel güzel kızarıyorlar usta.
Çok güzel bir şekilde.
Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Şimdi tavuklarımızın suyunu israf etmiyoruz, dökmüyoruz. Aynı su ve yağımızla beraber ekmeklerimizi kızartıyoruz. Hem daha güzel ekmeklerimiz yumuşamış olacak, hem de daha lezzetli olacak.
Isıtacağız.
İzleyenlerimiz de aynı şekilde yapsınlar diyorum.
Yapabilirler tabii. Değerlendirsinler tabii ki. Çok da güzel olacak inşallah.
Tabii ki. Şimdi
Şöyle sos mu hazırlayacağız usta şimdi?
dinimizde biliyorsunuz haram olduğu için böyle şeylere çok dikkat etmemiz gerekiyor değil mi?
İsraf, israf tabii, doğru, doğru, doğru söylüyorsun usta.
İsraf olmaması gerekiyor. Şimdi sevgili izleyenlerimiz, bir yandan tavuklarımızı hazırlıyoruz. Bir yandan da gördüğünüz gibi soğanlarımız hazır, sebzelerimiz hazır. Sos hazırlayacağım. Sosta çok fazla bir şey kullanmayacağım. Sadece ufak biraz yağımızı ilave edeceğiz ve ondan sonra salçamızı kavuracağız. Şimdi Ayşegül Hanım hem sosumuzu anlatacak hem de bize pratik bilgileri anlatacak. O anlatırken ben de robotumuzda tavuklarımızı pişirmeye devam edeceğim. Hemen Ayşegül Hanım'a veriyorum tavamızı. Ben kenara çekiliyorum. Ona az bir şey de salçamız.
Evet usta.
Bana az bir şey ayırırsanız sevinirim.
Tabii ki usta, tabii ki usta, ne demek?
Ve tavamızı verdik. Ben yavaş yavaş tavuklarımızı pişirmeye devam ederken bir de Ayşegül Hanım'ı dinliyoruz. Bakalım bugün bize neler anlatacak.
Evet. Bugün neler anlatacağım size? Aslında çok güzel konular var anlatacağımız ama susamı da anlatacaktım ama susamı bekleteceğim ki böyle simitler çıksın, zam <laughs> gelmesin.
Zam gelmesin. Aman Ayşegül Hanım, <laughs> zam gelecek bir olay olursa.
Evet. Ama çok doğru söylüyorsunuz usta.
<laughs>
Bir konu üzerine konuşulduğu zaman hemen zaten zam geliyor. Ve sağlıklı dişler için de aynı şekilde. Şöyle ben salçamı da ilave edeyim. Bu arada yağım kızardı. Yemeğimizi de ihmal etmeyelim tabii ki. Bir yandan yemekler pişsin, bir yandan faydalı bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edelim.
Sosumuz hemen
Şu an salçamız kızardı efendim.
tamam, salçamız hazırlandıktan sonra içine çok hafif biraz sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Fazla olmayacak. Sadece 2 yemek kaşığı kadar sıcak suyumuzu ilave ettikten sonra çok hafif biraz senin çok sevdiğin pul biberimizi içine ilave ediyoruz.
Pul biberi.
Ve az bir tuzumuz. Tekrardan salçamızda hafif biraz kekik sosumuza, o da daha güzel bir lezzet katacak. Onları ilave ettikten sonra 1-2 dakika kaynadı. Altını kapatabiliriz.
Evet, salçalı sosumuz da hazır. Tavuklar nasıl usta?
Tavuklar da bir yandan pişmeye devam ediyor. Hemen gördüğünüz gibi sevgili izleyenlerimiz, tavuklarımızı pişirmeye devam ettik. İki tarafını da pişirildikten sonra ters çeviriyoruz ve aynı şekilde pul biberimiz, kekiğimiz ve tuzumuzu üzerine ilave ettik. Ve ilave ettikten sonra hemen pişirilmeye devam ediyor tavuklarımız. Tavuklarımız bir sevgili izleyenlerimiz yaklaşık bir 4-5 dakika sonra hazırlanmış olacak ve ondan sonra ekmeklerimizi kızartmaya başlayacağız. Sevgili izleyenlerimiz, tavuklarımızı görüyorsunuz. Hemen robotumuzda, ızgarada değil sevgili izleyenlerimiz, tava kısmında pişirmiş oldu görüyorsunuz tavuklarımız nar gibi kızartıldı ve ondan sonra tabağımıza alıyoruz. Hop!
Tekrar gördüğünüz gibi hazırlanmış olduğumuz tavuklarımız şu anda hazır. Onları kenara koyduk. Kenara konulduktan sonra tekrardan ekmeklerimiz sevgili izleyenlerimiz, sevgili kardeşlerim, onlara bol ekmek hazırladık. Ama biz demiştik sizlere, sizler isterseniz 4 tane ekmek, 4 dilim ekmek kullanabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Tekrardan ekmeklerimizi de hemen robotumuza koyuyoruz. Ekmeklerimizi çok fazla robotumuzda kurutmaya gerek yok. Biz hemen ufak maşamızı da alalım.
Maşa mı verelim size usta? Tamam.
Bununla biraz daha rahat oluyor.
Tamam, tamam.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, etlerimiz hazır. Etlerimiz hazırlandıktan sonra tekrardan ne yaptık? Tavuklarımızı hazırladık. Ekmeklerimiz, onları da hazırladık. Etimizin suyuyla buluştu. Tavuklarımızın suyuyla buluştuktan sonra tekrardan ters çeviriyoruz. Hemen zaten yumuşamıştı ekmeklerimiz. Sıcaklığıyla beraber yumuşamaya başladı ve çevirdik ekmeklerimiz. Şu anda ekmeklerimiz hazır ve gördüğünüz gibi tabağımızda yerini almaya başladı. Hemen ekmeklerimizi hazırladıktan sonra tavamıza koyuyoruz. Diğerini de aynı şekilde sevgili izleyicilerimiz hemen tavamıza koyduktan sonra tekrardan ekmeklerimizi aralarına koyuyoruz. Hemen hazırladığımız ekmeklerimiz, onları tabağımıza koyuyoruz. Ve diğerini de aynı şekilde hemen koyduk sevgili izleyicilerimiz. Şu anda kebabımızın ekmekleri hazır. Tavamızın içine, robotumuzun tavasının içine çok hafif yağımızı ilave ediyoruz. Minik biraz yağımızı ilave ettikten sonra tekrardan doğramış olduğumuz soğanlarımız hemen robotumuza ilave ediyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Ayşegül Hanım şimdi onları hemen kavurmaya başlasın. O kavururken ben de biberlerimizi doğruyorum. Tekrardan hemen 2 adet biberimizi,
Evet, farklı ve güzel bir kebap oldu gerçekten. Gayet lezzetli, bol ekmekli, bol soğanlı, güzel böyle salçalı soslu hazırladık. İnşallah böyle hoşlarına gitmiştir. Şimdi izleyenler diyorlardır, ah burada olsaydık da yeseydik diye. Keşke olsaydınız efendim ama yapacak bir şey yok. İnşallah siz de evinizde güzel güzel yapıp afiyetle yersiniz diyoruz.
tabii ki inşallah biz de aynısını diyoruz. Şimdi sevgili izleyenlerimiz hemen biberimizi, soğanımızı ilave ettik. Onları ilave ettikten sonra 2 adet domates demiştik. Tekrardan domateslerimizi hemen ufak ufak doğruyoruz.
Yoğurtlu piliç kebabımızı yapmaya devam ederken hemen domatesimizi de ufak ufak doğradık. Şu anda domatesimiz hazır. Hazırladığımız domateslerimizi de tekrardan ne yapıyoruz? Onları da sebzemizle, soğanımızla buluşturduk ve pişirilmeye devam ediyor. Biz de hızlı bir şekilde ne yapalım? Fırınımıza doğru gidelim. Önce sosumuzu alıyoruz.
Hadi bakalım.
Yoğurtlu piliç kebabımız için sevgili izleyicilerimiz hazırlamış olduğumuz bol sebzeli sosumuzu alıyoruz. Önce ekmeklerimizin üzerine sebzelerimiz gelsin. Hop.
Soğan, biber, domates.
Evet. İçinde tabii isteyen biraz daha da baharat kullanabilir ama bu şekilde de izleyenlerimiz hazırlayabilirler. Onu hemen ilave ettik. Hazır sosumuz. Sosumuz hazırlandıktan sonra sevgili izleyenlerimiz devam ediyoruz. Biraz daha salçalı sosumuzu hop karıştırıyoruz. Alta çok hafif sosumuzdan serpiştiriyoruz. Evet, çok hafif sosumuzu serpiştirdikten sonra tekrardan ne yapalım? Yoğurdumuza daha güzel bir görüntü versin diye yoğurdumuzu da üzerine ilave ediyoruz. Görüyorsunuz. Hemen yoğurdumuzu da bolca üzerine döküyoruz. Tekrardan yoğurdumuzu döktükten sonra sevgili izleyenlerimiz hazırlamış olduğumuz tavuklarımızı önce dilimliyoruz. Onları da tekrardan kenarına koyuyoruz. Piliç kebabımız.
Ay bu tavuk İskender gibi oldu usta bir de var ya.
Evet.
Çok da güzel görünüyor gerçekten.
Hemen bol bol saçımız uzansın diye fazla tavuk kullanıyoruz.
Yiyin efendim, saçınız gülleşsin. <laughs> Hadi bakalım.
Evet.
Efendim şimdiden hayırlı olsun diyoruz.
Allah razı olsun. Evet.
Evet, çorbamızı ben bu arada böyle karıştıra karıştıra efendim.
Bir hal oldu diyorsun değil mi?
Yani telefonu da inşallah böyle güzel görüştüm telefonla da Meryem Hanımcığımla.
<laughs>
Ustamız da kebabımızı hazırladı. Simitlerimiz hazır, sosumuz hazır, çorbamız hazır. Onu da inşallah servis edeceğiz. Sonra yemeklerimizi anlatacağız.
Kebabımıza ufak bir dokunuş yapacağız. Onu sadece telefonu bekledik sevgili izleyicilerimiz. Şimdi kebabımızı hazırladık.
Hadi bakalım.
Alta hemen bayat ekmeklerimizi koyduk. Altına bayat ekmeklerimiz konulduktan sonra üzerine tekrardan hemen hazırlamış olduğumuz bolca tavuklarımızı ilave ettik sevgili izleyicilerimiz. Arasına sosumuzu, sebzeli sosumuzu da ilave etmiştik ve hemen gördüğünüz gibi piliç kebabımızı, yoğurtlu piliç kebabımızı hazırlamaya devam ediyoruz. Tekrardan sosumuz sevgili izleyenlerimiz kebabımızın üzerine gelsin. Görüyorsunuz hemen yoğurtlu kebabımız son hemen süslemesini de hazırlıyoruz. Bolca sosumuzu da üzerine ilave edelim. Hemen yoğurtlu kebabımız şimdiden hazırlandı ve sizlere afiyet olsun diyoruz sevgili izleyicilerimiz.
Güzel bir günün sonuna geldik. Yine sizlerle beraber güzel telefonlar aldık. Bizleri izleyen herkese çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hepinize afiyet olsun diyoruz. En güvendiğimize Rabbimize emanet ederken yani aynı saatte tekrar sizleri burada bekliyoruz.
Ve dış gövde arasında yerleştirilmiş izolasyon zırhı sayesinde yüzeyler arasındaki ısı transferi önlenir. Bu iç düzeydeki ısının uzun süre sabit kalmasını sağlar. Böylelikle yemekleriniz 6 saat servis sıcaklığında kalacağı için size günün istenen saatinde yemeklerinizi tüketebilme imkanı verir.
6 saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencerenizi değiştir.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.